Evet gençler, geldik nereye? Sayfa üç yüz ikiye ne var burada? Çemberde açının son sayfası. Toplamda dört tane sorumuz var. Bunlardan bir tanesi iki bin yirmi bir M S Y sorusu, kanat sorusu. Kolay bir soru, göreceksiniz birazdan. Bir tanesi iki bin on dokuz T Y T sorusu. Bu da keyifli, zor olmadığını söyleyebileceğim bir soru. İki tane de çıkma ihtimali kuvvetli olan soru var diyelim ve ne yapalım? beşe başlayalım. Tabii şunu da söylemekte fayda var. Çıkmış sorulara baktığımızda A Y T'de genelde soruların uzunluk ve alandan geldiğini söyleyebiliyoruz. Yani açı maalesef çok fazla kullanılmıyor. Bu da muhtemelen senin dikkatini çekmiştir diyelim ve beş ile başlayalım. Burada beş tane kanat var. Kanatları birleştirmiş, bir ne yapmış? Bir daire oluşturmuş. Rüzgar gülü oluşturmuş. Bu kanatlardan biri düştüğünde şu açı seksen altıymış. Buna göre diyor her iki kanat arasındaki açı kaç derecedir? Şunu hep söylüyoruz, hep söyleyeceğiz. Sayılarla gidemiyorsak yapmamız gereken neydi? Harflerle gitmekti. Ben burada seksen altıdan direkt gidebiliyor muyum? Gidemiyorum. seksen altıdan gidemiyorsam harflendirme ile o seksen altıyı bir denkleme dönüştürmem gerekiyor aslında. Anlatmaya çalıştığım şu. Biz her bir kanadın açısına x diyelim. Hmm. Yetiyor mu? Maalesef yetmiyor. İki kanat arasındaki eş açılarda y olsun. Tamam. Şimdi burada beş tane kanattan beş tane x'in geldiğini, biraz çirkin yazdım. beş tane x'in geldiğini, beş boşluktan da beş tane y geldiğini söyleyebiliyoruz. Tamamı bir çemberden tam açıdan üç yüz altmış. beşe böldüm, x artı y kaç geldi? yetmiş iki. üç yüz altmışı beşe böldük, yetmiş ikiyi bulduk. Alt taraftayız. Peki burada ne vardı? Hmm, burada şöyle. Burada bir kanat var mıydı? Vardı. O kanattan aslında bir x açısının geldiğini söyleyebiliyoruz. Aynı şekilde şuradaki boşluktan ve şuradaki boşluktan iki tane de y'nin saklandığını söyleyebiliriz. Ortadan x geldi. Sağdan ve soldan iki tane y geldi. X ile iki y'nin toplamını da adam bana kaç vermiş? seksen altı. Soru bitti. Taraf tarafa çıkartıyorum. X'lerim cortladı. iki y'den bir y çıkarttım. bir y kaldı. seksen altıdan yetmiş iki çıkarttım. on dört. Zaten benden y'yi, yani iki kanat arasındaki açı istemişti. Buradan cevap Edirne. Şimdi şunu düşün. Yani bu ne kadar zor bir soru. Mesela şimdi öğrenci maalesef psikolojik çok etkileniyor sorudan. Soruya bakıyor, diyor ki hareket var, işte bir parçası kopmuş, çok başka şeyler varmış gibi düşünebiliyor. Ama aslında olayın içine baktığınızda, girdiğinizde hiç de öyle farklı bir şey olmadığını çok rahat görebiliyorsunuz. Aman yani bu sorulardan lütfen korkmayalım. Şekil ürkütücü olabilir ama soru senin bilmediğin bir şey kesinlikle istemiyoruz diyelim ve geçelim. iki bin on dokuz T Y T demiş ama sanki bu A Y T olabilir. Hatırlamıyorum, yanlış yazmış olabiliriz.
Şimdi sekiz tane program var, tamam. Şimdi yedi buradayken anlattığı şu alt tarafı okuyoruz. yedi buradayken bunu ne yapıyor? yüz elli derece saat yönünde döndürüyor, yüz elli derece ve bire getiriyor. Hmm. Yani şu açının yüz elli olduğunu bize vermiş. Tamam, üç yüz altmış dereceydi. yüz elliyi kullandım, geriye kaç kaldı tabii ki? iki yüz on. Değil mi? Doğru. Peki kaç tane boşluk var? Kaç tane yay var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane alfanın toplamının biz iki yüz on geldiğini yakalamış olduk. Alfa ne olacak? Böl bunu. Biraz çirkin bir alfa oldu. Alfamız otuz beş olacaktır. Şimdi alfa dursun. Bu birazdan muhtemelen bize lazım olacak. Devam edelim. Ne diyor? Bu birdeyken diyor yüz kırk derece döndürüldüğünde saat yönünde. Hmm, yüz kırk tamamdır. Şimdi alfayı otuz beş bulduk. bir, iki, üç ve dört demek yeterli. Şimdi yüz kırk gelmesi için kaç tane otuz beş olması gerekiyor? Bunu düşüneceğiz. Buraya geldi otuz beş, buraya geldi otuz beş daha ekle yetmiş. Bir otuz beş daha ekledim yüz beş, bir otuz beş daha ekledim. Kaç oldu? yüz kırk. Yani birdeki konumundan yüz kırk derece döndüğünde beş konumuna gelecektir diyebiliriz. Cevap buradan ne olacaktır? Ceyhan. Bu da gördüğün gibi gayet keyifli bir soruydu. Şimdi geldik yediye. yediye baktığımız hikaye şu. Genelde saat sorularında şuradaki otuzları kullanırız. Yani bu otuzların geldiğini sen de biliyorsun. Hatırlatalım işte tamamı üç yüz altmış, on ikiye böldün. üç yüz altmış bölü on ikiden iki saat arası otuz derece diyebiliyoruz. Bu otuzları bir saniye üzerinden kullanmaya çalıştık. Yani şunu yaptık. Biz bu otuzu dikkat et bir, iki, üç, dört, beş parçaya bölüyoruz. Ben otuzu beşe böldüm. Her bir yay kaç gelmiş olacak o zaman? altı. Yani şuradaki dakika kısımlarının oluşturduğu her bir yay altı dereceymiş. Şuradan başlayalım bak dikkat et. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burada altı dakikalık bir mesafe var. altı dakika ne yapıyordu? altı çarpı altı otuz altı derece yapıyor. Burada bir otuz altılık yayın saklandığını yakalamış olduk. Umarım anlatabildim. Sağ taraf bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi dakika var. Pardon sekiz dakika var. sekiz çarpı altıdan da burada bir kırk sekiz derecelik yayın saklandığını olduğunu yakalamış oldum. Topla bunları ne yapar? Toplayalım. Şunu da şunu toplarsam seksen dört. Hatta orayı şöyle birleştirelim. Bak burada ne yaptık? Bir seksen dört derecelik bir yay yakalamış olduk. Şunları da silelim. Şimdi burası seksen dört. üç yüz altmışın seksen dördünü kullandım.
Kaç yapar? iki yüz yetmiş altı yapar. Hmm, yani benden istenen çevre açının gördüğü yay iki yüz yetmiş altıymış. E yay çevre açının iki katıydı ya da çevre açı yayın yarısıydı. iki yüz yetmiş altının yarısından istenen açının yüz otuz sekiz geldiğini yakalayabiliyoruz. Şimdi gençler burada açı ölçerler var. Tabi açı ölçer daima yarım daire olacak şeklinde bir genelleme yapmak doğru değil. Böyle tam açıyı kapsayan açı ölçerlerimiz de var. Hemen şuradan bakalım. Şimdi bu özellik neydi? Önce onu anlatayım ben size. Özellik şuydu. Hatırlayanlar olacaktır muhakkak. üç çember teğet olduğunda oluşan teğet yayların toplamı yüz seksen dereceydi. Yani buradaki kırmızı yayların toplamının bana yüz sekseni vermesi gerektiğini biliyoruz. elliden yüz yirmiye gittim. Burası kaç oldu? yetmiş oldu. Birinci iş buydu. Peki burası kaç olacak? Hmm, kırktan üç yüz kırka. Şimdi şöyle düşünelim. Biz buradan yola çıktık. kırk, elli, altmış, yetmiş diye gidiyoruz. Burası üç yüz kırk. Hop şurada bir üç yüz altmış var. Dikkat et. İşte orada bir üç yüz altmış varsa şurada bir yirmilik yayın vardır. üç yüz altmıştan kırka da burada bir altmışlık yayın var. Pardon, kırklık yayın var. kırk oradan, yirmi oradan. Toplarsam şu yay kırk artı yirmiden altmış oldu. Bak yani şurada bir üç yüz altmışı kondurayım ben, tekrar söyleyeyim. Şurada bir kırklık yay var. Şöyle yapayım bak, şurası kırk derece. Şurası da yirmi derece, toplarsam altmış derece. Kafa karışmasın, tamam mı? Alt tarafta da aynı hikaye var. Şimdi ne demiştik? Teğet yaylarının toplamı yüz seksen. yetmişi burada, altmışı burada, yüz otuzunu kullandım. O zaman şuradaki mavi seçtik. Şuradaki yayın toplamı elli olmalı. Değil mi? yüz seksenin yüz otuzunu kullandım. Geriye kaç kaldı? elli. ellinin otuzu buradaysa buraya ne kalacak? yirmi. Şıklarda yirmi olsaydı birçok öğrenci düşebilirdi bak. Dikkat edin, yirmi burada. Sıfırdan otuza, kırka, elliye gidiyorsun. Hop buraya geliyorsun ve şurada yirmilik bir yayın var. üç yüz altmışın yirmisini kullandıysan X'e ne kalmıştır? üç yüz kırk kalmıştır diyebiliyoruz. Artık açıyı bitirdik. Uzunluğa geçiş yapacağız. Uzunlukta pardon uzunluğu bitirmiştik zaten. Alana geçiş yapacağız. Alanda görüşürüz.